Şöyle bir düşünelim, teknoloji deyince aklınıza ne geliyor? Muhtemelen soğuk, metalik, biraz ruhsuz bir dünya, öyle değil mi? Ama ya işin içine biraz ruh katabilseydik? İşte o zaman ne olurdu? İşte bizim bütün derdimiz, bütün meselemiz aslında tam da bu soruda yatıyor. Düşünsenize Silikon Vadisi'nin o ultra modern devre kartlarını alıp bir Osmanlı lalesinin zarafetiyle bir araya getirsek. Ne çıkardı ortaya? Ha, işte bu sorunun cevabı tam da şu an bulunduğumuz yer. Evet, çünkü genel olarak teknolojiye bakışımız bu, değil mi? Gri, soğuk, duygudan uzak, sadece birler ve sıfırlardan ibaret, kupkuru bir matematik. Ama gerçekten böyle olmak zorunda mı? İşte tam da bu zorunda mı sorusuna bir cevap ararken karşımıza bambaşka bir fikir çıkıyor. İki zıt dünyanın, yani bir ustanın bilgeliğiyle bir laboratuvarın yenilikçiliğinin buluştuğu bir yer. Öyleyse hoş geldiniz, ben Yiğit Odabaş ve siz şu anda Ustalab'dasınız. USTALab, aslında ismi her şeyi anlatıyor değil mi? Bir yanda zanaatkarın yani ustanın o el emeği göz nuru bilgeliği, diğer yanda ise bir laboratuvarın sınırları zorlayan fütüristik deneyleri. İşte burası bu ikisinin çarpıştığı o sihirli an. Ve işte bizim manifestomuzda tam olarak bu. Bizim derdimiz size sadece şu aracı şöyle kullanın demek değil. Hayır, çok daha derinde bir iş yapıyoruz. Teknolojiyi alıyoruz ve onu kendi kültürel kodlarımızla, kendi estetiğimizle adeta yeniden programlıyoruz. Bu yaklaşım da bizi çok temel bir felsefi ayrıma getiriyor aslında. Yani yapay zekaya nasıl baktığımızla ilgili dev bir fark var. Şöyle bir etrafınıza bakın, insanların büyük bir çoğunluğu yapay zekayı ne olarak görüyor? Sadece işleri hızlandıran, sıkıcı kısımları ortadan kaldıran pratik bir kısa yol. O kadar. İşte aradaki o dev fark tam olarak burada. Biz bu kısa yol mantığını tamamen reddediyoruz. Bizim için yapay zeka bir kısa yol değil. O bir sanatçının elindeki yepyeni bir fırça. Bu dijital çağın fırçası. Peki bu ne demek oluyor? Şöyle düşünün, Midjourney'e bir komut yani bir prompt girerken biz bunu mekanik bir iş olarak görmüyoruz. Aksine sanki modern bir hattat gibi o kelimeleri büyük bir titizlikle seçiyoruz. Her bir kelime hattatın mürekkebe batırdığı o kalem gibi dijital tuvalde bir iz bırakıyor. Peki tamam, bütün bu felsefenin size ne vaadi var? Yani bu kanalı izlediğinizde elinize ne geçecek? Önce şunu bir netleştirelim. Burası o bildiğiniz nasıl yapılır videolarından biri değil. Yani şuraya tıkla, bu olsun tarzı bir yer beklemiyorsanız doğru yerdesiniz. Bizim derdimiz çok daha fazlası. Peki ne var? Birincisi, bir tasarımın ardındaki o nedeni, yani düşünce yapısını göreceksiniz. İkincisi, doğru komutu yazmanın sadece ilhamla ilgili olmadığını, arkasında bir matematik olduğunu keşfedeceksiniz. Ve bence en önemlisi, tüm bu teknolojiyi kullanırken nasıl kendiniz olarak kalabileceğinizin, o özgün sesi nasıl koruyabileceğinizin yollarını birlikte arayacağız.
O yüzden size sorum çok net. Teknolojiyi sadece kullanan, tüketen biri mi olmak istersiniz, yoksa onunla estetik üreten, aktif bir yaratıcıya mı dönüşmek istersiniz? Eğer cevabınız evet, ben yaratıcı olmak istiyorum ise, o zaman sizi bu dijital dönüşüm yolculuğuna davet ediyorum. Çünkü USTALAB tam olarak burası. Geçmişin o incelikli zarafetinin, geleceğin akıl almaz teknolojisiyle kucaklaştığı o nadir yerlerden biri. Gelin siz de abone olun ve bu dijital dönüşüme en ön sıradan bizimle birlikte tanıklık edin. Ve sizi son bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Düşünün, o bahsettiğimiz dijital fırça şimdi sizin elinizde olsaydı, onunla neyi boyardınız? Hangi hayalinizi tuvale dökerdiniz?